Bölüm bir. İçinizdeki hazine sandığı. Bilinçaltınız her zaman hayatı odağına alır. Sizin görevinizse bilincinizle ilgilidir. Bilincinizi doğru önermelerle besleyin. Bilinçaltınız daima alışageldik zihinsel kalıplara göre hareket eder. Elinizin altında sonsuz zenginlikler var. Bunları elde etmek için yapmanız gereken tek şey, zihin gözlerinizi açmak ve içinizdeki sonsuz hazineyi görmektir. İçinizde mutluluk, neşe ve bolluk içinde yaşamak için gerekli olan her şeyi alabilen bir depo vardır. Birçok kişi potansiyelini yeterince ortaya koyamaz. Çünkü içindeki sonsuz zeka ve sınırsız sevgi deposunun varlığından bir haberdir. Oysa insan istediği her şeyi oradan çekip alabilecek güce sahiptir. Mıknatıslı bir demir parçası kendi ağırlığının on iki mislini kaldırabilir. Ama bu demir parçasının mıknatıs özelliğini yok ederseniz bir tüyü bile kaldıramaz. Aynı şekilde iki tür insan vardır. Mıknatıslanmış olanlar özgüvenle ve inançla doludur. Başarmak ve kazanmak için dünyaya gelmiş olduklarını bilirler. Diğerleri, sayıları o kadar çoktur ki, mıknatıslı olma özelliği yok edilmiş kişilerdir. İçleri korku ve şüpheyle doludur. Bir fırsatla karşılaştıklarında, başarısız olursam para kaybedebilirim ve insanlar benimle dalga geçer diye düşünürler. Bu tür insanlar hayatta pek yol alamazlar. İlerleme korkuları onların bulundukları noktada kalmalarına neden olur. Öte yandan, yüzyılların sırrını keşfettiğinizde ve ondan faydalanmaya başladığınızda mıknatıslı bir kişiye dönüşürsünüz. Joseph Murphy, çağların en büyük sırrı. Diyelim ki biri size çağların en büyük sırrının ne olduğunu sordu. Ne yanıt verirdiniz? Atom enerjisi mi? Gezegenler arası yolculuk mu? Kara delikler mi? Hayır, bunların hiçbiri değil. Peki, en büyük sır nedir? Onu nerede bulabilirsiniz? Nasıl anlaşılabilir ve hayatın içinde nasıl kullanılabilir? Yanıt çok basit. Bu sır, bilinçaltınızda mucizeler yaratan o muhteşem güçtür. Burası, çoğu insanın bunu arayacağı en son yerdir. Zaten onu çok az kişinin bulabilmesinin nedeni de budur. Bilinçaltının muhteşem gücü. Bilinçaltınızın gizli gücüyle temasa geçmeyi ve onu serbest bırakmayı öğrendiğiniz anda, hayatınıza daha fazla güç, zenginlik, sağlık, mutluluk ve neşe getirebilirsiniz. Bu gücü elde etmek için bir çaba sarf etmeniz gerekmiyor. Buna zaten sahipsiniz ama bunu nasıl kullanacağınızı öğrenmelisiniz. Hayatınızın her alanına uygulayabilmeniz için de onu anlamanız gerek. Bu kitapta anlatılan basit teknikleri ve süreçleri uyguladığınız takdirde gerekli olan bilgiyi ve anlayışı kolaylıkla elde edebilirsiniz.
Yeni bir şey size ilham verebilir ve tüm umutlarınızın, hayallerinizin gerçekleşmesini sağlayacak yeni bir güç kazanabilirsiniz. Hayatınızı eskisinden daha muhteşem, daha büyük, daha zengin ve daha asil kılmaya karar verin yeter. Bilinçaltınızın derinliklerinde sonsuz bilgelik, sonsuz güç ve gerekli olan her şey sonsuz miktarda bulunmaktadır. Bunlar sizin onları geliştirmeniz ve ifade etmeniz için orada bekliyor. Zihninizin derinliklerindeki bu potansiyelleri şu anda görebilirseniz, bunlar dış dünyada bir form kazanmaya başlayacaktır. Fikirlere açık ve bunları almaya hazır olduğunuz takdirde, bilinçaltınızdaki sonsuz zeka, zamanın her anında ve uzayın her noktasında bilmeniz gereken her şeyi size ifşa edecektir. Yeni düşünceleri ve fikirleri özümseyebilir, yeni icatlarda bulunabilir, yeni keşifler yapabilir ve yeni sanat eserleri yaratabilirsiniz. Bilinçaltının gücü, bilinçaltınızdaki sonsuz zeka, harikulade yeni bilgi türlerine erişmenizi de sağlayacaktır. Onun size kendini göstermesine izin verirseniz, hayatınızdaki gerçek yerini bulmasının ve kusursuz bir şekilde ifade edilebilmesinin de yolu açılacaktır. Bilinçaltınızın bilgeliği sayesinde hem sizin için ideal olan dostları hem de doğru iş ortağını veya partneri kendinize çekebilirsiniz. Bu bilgelik size ihtiyacınız olan parayı nasıl bulacağınızı gösterebilir ve arzuladığınız kişi olmanız, istediklerinizi yapmanız ve istediğiniz yerlere gitmeniz için gerekli olan maddi özgürlüğü verebilir. Bu düşünce, his ve güç, ışık, sevgi ve güzellik denen iç dünyayı keşfetmek sizin hakkınız. Görünmez olmasına rağmen bu iç dünya çok güçlüdür. Bilinçaltınızda her sorunun çözümünü ve her sonucun nedenini bulabilirsiniz. Bu gizli güçleri ortaya çıkarmayı öğrendiğinizde bereket, güven, neşe ve hakimiyete ulaşmak için gerekli olan güce ve bilgeliğe gerçekten de erişmiş olursunuz. Ben bilinçaltının gücünün insanları elleri kolları bağlı kaldığı durumlardan çekip çıkardığına, onları bir kez daha eksiksiz, canlı ve güçlü hale getirdiğine defalarca şahit oldum. Zihinleri, mutluluğu, sağlığı ve kendilerini neşe dolu bir şekilde ifade edebilmeleri için dünyaya açılma konusunda özgür kılar. Bilinçaltınızda endişelerle dolu zihninizi ve kırık kalbinizi iyileştirebilecek mucizevi ve şifa verici bir güç vardır. Bu güç, zihin hapishanesinin kapısını açıp sizi özgür bırakabilir ve sizi her türlü maddi manevi esaretten kurtarabilir.
İyi işleyen bir temel bulmak. Herhangi bir alandaki girişiminizde ilerleme kaydetmek istiyorsanız, atmanız gereken önemli bir adım vardır. Uygulama açısından evrensel olan ve çabalarınızı iyi işleyen bir temele oturtmanız gerekir. Bilinçaltınızın işleyişinde ustalaşmadan önce bunun ilkelerini anlamalısınız. Bunu başardıktan sonra kesin sonuçlar elde edeceğinizi bilerek onun güçlerini uygulayabilir ve bu güçleri belirli ve kesin amaçlarınızı elde etmek ve hedeflerinize ulaşmak. Yıllarca bir kimyager olarak çalıştım. Eğitimimin başlarında öğrendiğim ilk şeylerden biri, iki hidrojen atomu ile bir oksijen atomu birleştirildiğinde su elde edildiğiydi. Zaman zaman ya da ara sıra değil, her zaman. Bir oksijen ve bir karbon atomu birleştirildiğinde ise ortaya zehirli bir gaz olan karbon monoksit çıkıyordu. Ama buna bir oksijen atomu daha eklendiğinde sonuç hayvanlar için zararsız olan ve bitkiler için hayati önem taşıyan karbondioksitti. Bunlar evrensel ve değiştirilmesi mümkün olmayan gerçekler. Yani bizim ilke dediğimiz şeylerdir. Kimyanın, fiziğin ve matematiğin ilkeleri, bilinçaltınızın ilkelerinin işleyişinden farklı değildir. Kimyasal ya da fiziksel güçleri kullanmak istiyorsanız, önce bu alanların ilkelerini öğrenmeniz gerekir. Bilinçaltınızın gücünü kullanmak istiyorsanız da, önce onun ilkelerini öğrenmelisiniz. Herkes tarafından kabul gören su akar yolunu bulur ilkesini ele alalım. Bu, evrensel bir ilkedir ve her yerde, her zaman su ve su gibi davranan tüm sıvılar için geçerlidir. Eski Mısırlılar bu ilkeyi biliyorlar ve suyu büyük piramitlerin temellerini kusursuz bir düzleme oturtmak için kullanıyorlardı. Günümüzde ise mühendisler bu tekniği sulama sisteminden hidroelektrik güç istasyonuna kadar her şeyin planlamasında esas almaktadırlar. Ya da ısınan madde genleşir ilkesine bakalım. Bu da her yerde, herhangi bir zamanda ve her şart altında geçerlidir. İster Çin'de, ister İngiltere'de, isterse de Hindistan'da ya da dünyanın etrafında dönen bir uzay istasyonunda olsun, bir çelik parçası ısıtıldığında genleşir. Isınan madde genleşir. Bu, evrensel bir gerçektir. Bilinçaltınıza yansıttığınız her şeyin durum, deneyim ve olay olarak uzayın ekranında ifade bulması da evrensel bir gerçektir.
Dileğiniz karşılık bulur. Çünkü bilinçaltınız bir ilkedir. İlke derken bir şeyin nasıl işlediğinden söz ediyorum. Örneğin elektriğin önemli bir ilkesi, yüksekten düşüğe doğru bir potansiyelle bilinçaltının gücü çalışmasıdır. Bir lambayı açtığınızda ya da elektrikli ocağı yaktığınızda bu ilkeyi değiştirmezsiniz. Hayır, o ilkeyi kullanırsınız. Doğayla işbirliğiniz sayesinde insanlığa sayısız yararı dokunan muhteşem icatlarda bulunur ve keşifler yaparsınız. Bilinçaltınız ilkenin ta kendisidir ve inanç yasasına göre işler. İnancın ne anlama geldiğini, neden ve nasıl işlediğini bilmeniz gerekir. Zihnin yasası, inancın yasasıdır. Bu da zihninizin işleyişine, inancın kendisine inanmanız anlamına gelir. Zihninizin inancı sadece ve sadece zihninizin düşüncesidir. Tüm deneyimleriniz, olaylar, şartlar ve eylemler, bilinçaltınız tarafından düşüncelerinize tepki olarak üretilir. Unutmayın ki sonucu ortaya çıkaran şey, inandığınız şeyin kendisi değil, zihninizde bu sonucu yaratan inancınızdır. İnsanoğlunun başına bela olan yanlış inançları, fikirleri, batıl inançları ve korkuları kabul etmeyi bırakın. Hayatın asla değişmeyen sonsuz doğruluklarına ve gerçeklerine inanmaya başlayın. İşte yukarıya ve ileriye, yükseklere çıkmaya o zaman başlarsınız. Bu kitabı okuyan ve bilinçaltının burada anlatılan ilkelerini inançla yerine getiren herkes, kendisi ve başkaları için bilimsel ve etkili bir şekilde isteme becerisine sahip olacaktır. Dilekleriniz evrensel etki ve tepki ilkesine göre yanıt bulur. Düşünce başlangıç aşamasında olan bir eylemdir. Tepki, bilinçaltınızın, düşüncenizin doğasına karşılık olan yanıtıdır. Zihninizi uyum, sağlık, barış ve iyi niyet kavramlarıyla doldurduğunuzda, hayatınızda mucizeler gerçekleşmeye başlar. İnandığınız şey ister doğru, ister yanlış olsun, sonuç alırsınız. Bilinçaltınız zihninizdeki düşünceye yanıt verir. İnancı zihninizdeki bir düşünce olarak kabul etmeniz yeterlidir. Yeter ki bilinçaltınıza yeni bir şablon vererek kendinizi baştan yaratabileceğinizi bilin. yirmi iki Joseph Murphy, Zihnin İkili Doğası. Tek bir zihniniz vardır. Ama o tek zihin apayrı ve karakteristik iki işlevsel parçaya sahiptir. Bu iki parçayı ayıran sınır, zihin konusunda araştırma yapanlar tarafından çok iyi bilinir. Zihninizin iki işlevi birbirinden çok farklıdır. İkisinin de birbirinden ayrı ve farklı özellikleri ve güçleri vardır. Zihnin iki işlevini birbirinden ayırmak için pek çok terim kullanılmıştır.
Bunların arasında nesnel, öznel zihin, bilinçli, bilinçaltı zihin, uyanık uyuyan zihin, yüzey benlik, derin benlik, gönüllü ve istençli zihin, istemsiz zihin, eril zihin, dişi zihin ve daha pek çoğunu sayabiliriz. Çıkarımları ne olursa olsun, bu terimlerin tamamı bu gerekli ikili doğanın tanımlamalarıdır. Ben bu kitapta zihninizin ikili doğasını temsil etmek üzere bilinçli ve bilinçaltı terimlerini kullanıyorum. Sizin için başka terimleri kullanmak daha kolaysa öyle de yapabilirsiniz. Buradaki önemli başlangıç noktası zihninizin ikili doğasını tanımak ve kabul etmektir. Bilinçli ve bilinçaltı, zihin zihninizin iki işlevini tanımaya başlamanın harika bir yolu, onu bir bahçe olarak düşünmektir. Siz bahçıvansınız. Bilinçaltınıza gün boyunca düşünce tohumları ekiyorsunuz. Çoğu zaman bunu yaptığınızın bile farkında değilsiniz. Çünkü bu tohumlar alışageldik düşüncelerinizden destek buluyor. Bilinçaltınıza ne ekerseniz, bedeninizde ve çevrenizde onları biçersiniz. Bilinçaltınızı iyi ya da kötü, çeşit çeşit tohumun filiz verip yeşermesine yardımcı olacak zengin bir toprak katmanı olarak hayal edin. Diken ekerseniz üzüm toplayabilir misiniz? Deve dikeni ekerseniz incir toplayabilir misiniz? Her düşünce bir nedendir ve her durum bir sonuçtur. Düşüncelerinizi kontrol etmeniz bu yüzden bu kadar önemlidir. Ancak bu takdirde sadece istenilen koşulların oluşmasını sağlayabilirsiniz. Bilinçaltının gücü, barış, mutluluk, doğru eylem, iyi niyet ve bolluk düşünceleri ekmeye hemen şimdi başlayın. Bu özellikleri sükunet içinde düşünün ve inançla yola çıkın, onları bilinçli mantığınızla tamamıyla kabul edin. Bu harika düşünce tohumlarını zihninizin bahçesine ekmeye devam edin ve sonrasında muhteşem bir hasat toplayın. Zihniniz doğru düşündüğünde ve gerçeği anladığınızda bilinçaltınıza yerleştirdiğiniz düşünceler yapıcı, uyumlu ve huzurlu olacak ve bilinçaltınızın sihir yaratan gücü size yanıt verecektir. Uyumlu şartların ortaya çıkmasına, güzel ortamlar oluşmasına ve her şeyin en iyiye doğru evrilmesine yardımcı olacaktır. Düşünce süreçlerinizi kontrol etmeye başladığınızda, bilinçaltınızın güçlerini her sorun veya zorluk karşısında kullanabilir ve siz de sonsuz güç ile ve her şeye yeten mutlak yasayla bilinçli bir biçimde işbirliği yapabilirsiniz.
Etrafınıza bakın. Nerede yaşıyor olursanız olun, hangi toplumun parçası olursanız olun, pek çok kişinin yoksun bir dış dünyada yaşadığını göreceksiniz. Ama aydınlanmış olan kişiler yoğun bir şekilde iç dünyayla ilişki içindedir ve iç dünyanı yoksun dünyayı yarattığını görmüşlerdir. Bunu siz de fark edeceksiniz. Düşünceleriniz, duygularınız ve hayal ettiğiniz imgeler, deneyimlerinizi düzenleyen ilkeleridir. İçimizdeki dünya tek yaratıcı güçtür. İfade dünyanızda bulduğunuz her şey, bilinçli ya da bilinç dışı olarak sizin tarafınızdan yaratılmıştır. Bilinç ve bilinçaltınızın etkileşimiyle ilgili gerçeği öğrendiğinizde tüm hayatınızı değiştirebilecek duruma gelirsiniz. Dış şartları değiştirmek istiyorsanız onlara neden olan şeyi değiştirmeniz gerekir. Çoğu kişi içinde bulunduğu şartları ve durumları o şartlar ve durumlar üzerinde çalışarak değiştirmeye çalışır. Bu, korkunç bir zaman ve çaba israfıdır. Bu kişiler şartların bir nedenden kaynaklandığını fark edemezler. Hayatınızdan uyumsuzluğu, kafa karışıklığını, yoksunluğu ve kısıtlamaları çıkarmak istiyorsanız, bunlara neden olan şeyi ortadan kaldırmanız gerekir. Bu neden sizin bilinçli zihninizi kullanma biçiminiz ve oluşmasını teşvik ettiğiniz düşünceler ve imgelerdir. Nedeni değiştirdiğiniz takdirde sonucu da değiştirirsiniz. Bu kadar basit. Hepimiz hayal edilemeyecek kadar sonsuz olan bir zenginlik denizinde yaşıyoruz. Bilinçaltınız, bilinçli düşüncelerinize karşı oldukça duyarlıdır. Bu bilinçli düşünceler, sonsuz zekanın, bilgeliğin, hayati önem taşıyan güçlerin ve bilinçaltınızın enerjilerinin kaynağı olan matriksi oluşturur. Bu matriksi olumlu bir yönde şekillendirirseniz, bu sonsuz enerjileri size çok daha faydası dokunacak şekilde yeniden yönlendirirsiniz. Bu kitabın her bir bölümü, zihnin yasalarını uygulamakla ilgili somut ve belirli örnekler içermektedir. Bu teknikleri kullanmayı öğrendiğinizde, yoksulluk yerine bolluk, batıl inançlar ve cehalet yerine bilgelik, içsel karmaşa yerine huzur, başarısızlık yerine başarı, hüzün yerine neşe, karanlık yerine aydınlık, uyumsuzluk yerine uyum ve korku yerine de inanç ve güven deneyimlersiniz. Bundan daha iyi bir lütuf olabilir mi? Önemli bilim insanlarının, ressamların, şairlerin, şarkıcıların, yazarların ve mucitlerin çoğu, bilinç ve bilinçaltının işleyişine dair derin bir anlayışa sahipti ve bu anlayış onlara hedeflerine ulaşabilecekleri gücü vermişti. Büyük tenor Enrico Caruso bir keresinde sahne korkusu yaşamış ve hissettiği yoğun korku, boğaz kaslarının kasılmasına yol açmıştı.
Ses telleri bir kez paralize olduğu için kullanılamaz hale gelmişti. Kostümünü giymiş sahne arkasında beklerken yüzünden terler akıyordu. Birkaç saniye sonra sahneye çıkacak ve onu mansını sergileyecekti. Heyecanla beklemekte olan binlerce dinleyicinin önünde perfor titreyerek "Şarkı söyleyemem, bana gülecekler, kariyerim sona erdi," dedi ve soyunma odasına gitmek üzere arkasını döndü. Sonra birden durdu. "Küçük ben, içimdeki büyük beni boğmaya çalışıyor," diye bağırdı. Bilinçaltının gücü yirmi beş tekrar sahneye dönüp sırtını dikleştirdi. "Git buradan," dedi küçük bence. İçimdeki büyük ben şarkı söylemek istiyor. Caruso, büyük ben ifadesiyle bilinçaltının sınırsız gücünden ve bilgeliğinden söz ediyordu. "Çık git, çık git, büyük ben şarkı söyleyecek," diye bağırmaya başladı. O anda bilinçaltını da içindeki hayati önem taşıyan güçleri de serbest bıraktı. İsmi anons edildiğinde sahneye çıktı ve harikulade bir performans sergiledi. İzleyiciler büyülenmişti. Şu ana kadar öğrendiklerinizden Caruso'nun zihnin iki seviyesini, bilinçli ya da rasyonel ve bilinçaltı ya da irrasyonel anladığını görmüşsünüzdür. Bilinçaltınız tepkiseldir. Düşüncelerinizin doğasına yanıt verir. Bilinçli zihniniz, Caruso'nun küçük beni, korku, endişe ve kaygı dolu olduğunda, bu hislerin bilinçaltınızda, büyük ben, yarattığı olumsuz duygularda serbest kalır ve bilinçli zihninizi bir panik, kötü sezi ve çaresizlik hissi doldurur. Öyle bir durumda muhteşem Caruso'yu örnek alabilirsiniz. Zihninizin derinliklerinde meydana gelen mantıksız hislere olumlu ve daha güçlü bir otoriteyle hitap edebilir ve ona "Dur, sessiz ol, kontrol bende, bana itaat etmen gerek, benim emrim altındasın, ait olmadığın bir yere müdahale edemezsin" diyebilirsiniz. Benliğinizin derinliklerinin mantıksız davranışlarına otoriter ve kendinizden emin bir şekilde hitap ettiğinizde neler olacağını görüp şaşıracaksınız. Zihniniz uyum ve huzur hissiyle dolacak çünkü bilinçaltı bilinçli zihne tabidir. Zaten ona bu yüzden bilinçaltı ya da öznel zihin denir. Baskin olan farklılıklar ve çalışma şekilleri. Bilinçli zihin, bir gemideki seyrüseferci ya da kaptan gibidir. Gemiyi yönetir. Motor dairesindeki tayfaya emirler yollar. Tayfa da kazanları, cihazları ve ölçüm aletlerini kontrol eder. Motor dairesindeki insanlar nereye gittiklerini bilmezler. Sadece emirleri yerine getirirler.
Kaptan köşkündeki adam, pusulasının, açısal mesafeyi ölçen aygıtlarının ve diğer aletlerin bulgularına dayanarak hatalı ya da yanlış emirler verirse gemi kayalıklara çarpar. Motor dairesindeki insanlar kaptan yetkili olduğu için ona itaat ederler. Kaptanın ne yaptığını biliyor olması gerektiği için tayfalar ona ters yanıt vermez ve onun emirlerini yerine getirir. Kaptan gemisinin efendisidir ve emirleri yerine getirilir. Bilinçli zihniniz de aynı şekilde bedeninizin, çevrenizin ve tüm iglerinizin de kaptanı ve efendisidir. Bilinçaltınız ona verdiğiniz emirleri, bilincinizin inandığı ve doğru kabul ettiği şeylere dayanarak alır. Emri ya da neden verildiğini sorgulamaz. Kendinize tekrar tekrar, bunu almaya gücüm yetmez derseniz, bilinçaltınız sizi dinler ve istediğiniz şeyi alabileceğiniz bir pozisyonda olmamanızı garantiler. Bu arabayı satın almaya, o tatile çıkmaya, o evi satın almaya gücüm yetmez dediğiniz müddetçe, bilinçaltınızın bu emirlerinizi dinleyeceğinden emin olabilirsiniz. O vakit hayatınızı bu şeylerden yoksun bir şekilde geçirirsiniz ve bu duruma şartların sebep olduğuna inanırsınız. Bu şartları olumsuz ve reddedici düşüncelerle kendinizin yarattığını düşünmezsiniz. Güney Kaliforniya Üniversitesi'nde bir öğrenci olan Nina V isimli genç bir kadın, bir Noel akşamı Beverly Hills'teki şık bir alışveriş bölgesinde dolaşıyordu. İçi içine sığmaz bir haldeydi. Tatilini ailesiyle Buffalo, New York'ta geçirecekti. Bir mağaza vitrininin önünden geçerken, gözüne İspanyol derisinden yapılmış çok güzel bir çanta takıldı. Çantaya imrenerek baktı. Sonra fiyat etiketini fark etti ve hayretler içinde kaldı. Tam kendisine, bu kadar pahalı bir çantayı almaya asla gücüm yetmez, diyecekti ki, seminerlerimden birinde söylediğim cümleleri hatırladı. Olumsuz bir ifadeyi asla dile getirmeyin. Bunu hemen tersine çevirin. Sonra hayatınızda nasıl mucizeler gerçekleştiğini fark edeceksiniz. Vitrine bakarken, o çanta benim, dedi. Satılık. Bunu zihinsel olarak kabul ediyorum ve bilinçaltım benim bunu elde etmemi sağlayacak. Bilinçaltının gücü. O gün daha sonraki saatlerde Nina onu uğurlamak isteyen nişanlısıyla akşam yemeğine çıktı. Nişanlısı yemeğe kolunun altında şık bir şekilde paketlenmiş bir hediyeyle gelmişti. Nina nefesini tutarak paketi açtı. Paketin içinden o sabah satın almaya karar verdiği o deri çantanın aynısı vardı. Zihnini o beklentiyle doldurmuş ve sonra da konuyu başarı gücüne sahip olan zihninin derinliklerine teslim etmişti.
Nina bana sonradan, "Bu çantayı satın alacak param yoktu ama yine de benim oldu," dedi. Parayı ve ihtiyacım olan her şeyi nasıl bulacağımı öğrendim. Orası, sonsuzluğun benim içimdeki hazine odası. Bilinçaltının tepkisi. Bir gün konuşmalarımı dinlemiş olan Ruth A. isimli bir kadından bir mektup aldım. Şöyle yazmıştı: yetmiş beş yaşında, ailesi dağılmış bir dulum. Düşük bir emeklilik maaşı ve sosyal güvenceyle tek başıma yaşıyordum. Hayatım verimsiz ve umutsuzdu. Sonra bilinçaltının güçleriyle ilgili konuşmanızı hatırladım. Fikirlerin tekrarlarla, inançla ve beklentiyle bilinçaltına iletilebileceğini söylemiştiniz. Doğru olabilir miydi? Denemeye karar verdim. Kaybedecek hiçbir şeyim yoktu. Sık sık ve mümkün olduğunca içten duygularla başkaları tarafından isteniyorum, seviliyorum. İyi yürekli, sevgi dolu ve manevi değerleri olan bir adamla mutlu bir evliliğim var. Kendimi güvende ve tatmin olmuş hissediyorum, dedim. Bunu iki hafta boyunca her gün sık sık tekrarlamaya devam ettim. Bir gün beni köşedeki eczaneyi işleten emekli bir eczacıyla tanıştırdılar. Onun iyi yürekli, anlayışlı ve inançlı biri olduğunu gördüm. Dileğimin kusursuz bir şekilde gerçekleştiğinin ispatıydı. Bir hafta içinde bana evlenme teklif etti. Şu anda Avrupa'da balayındayız. Bilinçaltımdaki düşüncenin bizi ilahi bir düzende kavuşturduğunu biliyorum. Ruth içindeki hazine sandığını keşfetmişti. Dileğinin gerçekleşmesini yürekten istemişti ve kendi kendine yaptığı telkinlerle bu düşüncesini yaratıcı araç olan bilinçaltına yerleştirmişti. Öznel bir cisimleştirmeyi başardığı anda bilinçaltı çekim yasası yoluyla ona yanıt vermişti. Bilgelik ve zeka dolu olan zihninin derinlikleri onu ve yeni kocasını ilahi bir düzende bir araya getirmişti. Hatırlanması gereken fikirler hazine sandığı içinizdedir. Yürekten dilediklerinizin hayat bulması için içinize dönün. Tüm zamanların en yüce insanlarının bildiği muhteşem sır, bilinçaltına erişme ve bilinçaltının güçlerini serbest bırakma becerisiydi. Siz de bunu yapabilirsiniz. Bilinçaltınız tüm sorularınıza yanıt verebilir. Uyumadan önce bilinçaltınıza saat altıda uyanmak istiyorum derseniz sizi tam olarak o saatte uyandıracaktır. Bilinçaltınız bedeninizi inşa etmiştir ve sizi iyileştirebilir. Her gece mükemmel bir sağlığa sahip olduğunuzu kendinize söyleyerek uyuyun. Sadık hizmetkarınız olan bilinçaltınız size itaat edecektir.
Her düşünce bir nedendir ve her durum bir sonuçtur. Uygun olan kitap yazmak, harika bir oyun kaleme almak ya da dinleyicilerinize daha iyi konuşmalar yapmak istiyorsanız, bu fikri sevgiyle ve içtenlikle bilinçaltınıza iletin. Bilinçaltınız buna yanıtı size verecektir. Siz gemiyi idare eden bir kaptan gibisinizdir. Kaptan doğru emirleri vermelidir. Yoksa gemi batar. Aynı şekilde sizin de tüm deneyimlerinizi kontrol ve idare eden bilinçaltınıza doğru olan emirleri, düşünceleri ve imgeleri vermeniz gerekir. Asla buna gücüm yetmez ya da bunu yapamam gibi ifadeler kullanmayın. Bilinçaltınız sizi dikkatle dinler. Yapmak, bilinçaltının gücü. İstediğiniz şey için paranızın ya da becerinizin olmamasını sağlar. Kendinize, bilinçaltımın gücü sayesinde her şeyi yapabilirim telkininde bulunun. Hayatın yasası, inancın yasasıdır. İnandığınız şey, zihninizdeki bir düşüncedir. Size zarar verecek ya da incitecek şeylere inanmayın. Bilinçaltınızın sizi iyileştiren, güçlendiren, zenginleştiren ve size ilham veren gücüne inanın. Neye inanıyorsanız başınıza o gelir. Düşüncelerinizi değiştirirseniz kaderinizi değiştirirsiniz. Siz ruhunuzun, bilinçaltınızın kaptanı ve kaderinizin efendisisiniz. Unutmayın, seçim yapma özgürlüğüne sahipsiniz. Hayatı seçin, sağlığı seçin, mutluluğu seçin.